Merhaba arkadaşlar. Bugün klavye çekilişimizin son günü ve kazanan arkadaşı belirleyeceğiz. Bayağı bir uzun sürdü biliyorum. Ben de farkındayım. Bir an önce kısa bir şekilde video çekip kazanan arkadaşı belirlemek istiyorum. Evet, tekrar gösterelim isterseniz. Ürünümüz buydu. Şimdiden kazanacak olan arkadaşa hayırlı olsun diyorum. Benim masamda da artık kalabalık yapmaya başladı. Ben de sıkıldım artık bu klavyeden. Artık yeni e, alacak arkadaşa hayırlı günlerde kullanmasını nasip etsin. Evet. E, şimdi e, şuradan <clears throat> evet. Şimdi internetten bir e, çekiliş programı buldum. Oraya katılan arkadaşların isimlerini yapıştırıyorum. E, Tüm katılan arkadaşlara ayrıca çok çok teşekkür ederim. Evet, kazanacak kişi sayısı bir diyorum. Evet, şimdi çekilişimizi başlatalım. E, çekilişini bir kişi seçtim. Kazanan e, çıkacak ismi kontrol edeceğim. E, gerekli şartlar yerine getirmiş mi getirmemiş mi? Yani kanalıma abone olup Facebook'ta paylaşmış mı gibi şartlar yerine getirmişse hediyeye hak kazanacaktır. Eğer e, Facebook'ta falan paylaşmamış, kanalıma abone olmamışsa ikinci bir kişinin çekilişini yapacağız. Onun için ilk çekilişimizi yapıyorum. Hadi hayırlısı. Evet. Uğur Kadir Demirer. Evet. Şimdi bu arkadaşımızı bir kontrol edelim. E, gerekli şartlar yerine getirmiş mi? E, Uğur Kadir arkadaşımızı kontrol ettik. E, Facebook'ta paylaşmadığı için şu an hakkını kaybetti. İkinci bir kişinin çekilişini yapıyoruz. Fatih Gen. Evet, Fatih Gen'e bakalım hemen kontrollerini. Evet, Fatih Gen arkadaşımız da hak kazanamadı. Ee, o da çünkü Face'te paylaşmadığı için. Ben e, ayrıca bayağı bir uyarmıştım. Hatta mail bile atmıştım arkadaşlar ama. Evet, diğer arkadaşa bakıyoruz. Mehmet Furkan Anar. Evet. Şimdi bu arkadaşımızı kontrol edelim. Evet, Mehmet Furkan Anar arkadaşımız kazandı. Ee, şimdiden hayırlı olsun diyorum. En kısa zamanda arkadaşa ulaşıp e, hediyesini takdim etmeye çalışacağım. Kargo vasıtasıyla veya e, yakınsa e, bana direkt elden teslim edebilirim. E, arkadaştan tek isteğim e, bir klavyeyi aldıktan sonra bir resim paylaşırsa en azından inanmayan arkadaşlara e, gösterme babında.
Ee, Bir sonraki çekilişlerde inşallah daha kısa tutacağız zamanımızı. Ee, En fazla bir hafta sürecek şekilde ee, yeni çekilişler yapmayı planlıyorum. Şu anda iki bin beş yüz civarında bir takipçim var. İnşallah on bin takipçide daha güzel, daha büyük bir hediye ile bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın.